Merhaba. Bugün hayatınızı şekillendirmek için stratejik düşünmenin gücünü ele alacağız. Stratejik düşünme, genellikle şirketlerin ve liderlerin kullandığı bir beceri gibi düşünülse de, aslında bireyler için de hayati önem taşıyan bir yaklaşımdır. Bir Japon atasözü der ki, bir yıllık bir plan yapıyorsan pirinç ek, on yıllık bir plan yapıyorsan ağaç dik, yüz yıllık bir plan yapıyorsan insanları eğit. Peki, hayatımızı daha bilinçli, planlı ve etkili bir şekilde yönetmek için stratejik düşünmeyi nasıl kullanabiliriz? Harvard Business Review'da yayınlanan Use Strategic Thinking to Create the Life You Want başlıklı makale, bu konuda harika öneriler sunuyor. Bugün bu yaklaşımın temel unsurlarını derinlemesine inceleyeceğiz ve uygulamaya nasıl geçirebileceğimizi konuşacağız. Stratejik düşünme nedir ve neden önemlidir? Stratejik düşünme, hayatımızın farklı alanlarında uzun vadeli hedeflere ulaşmak için bilinçli kararlar almamıza yardımcı olan bir yaklaşımdır. Apple'ın kurucusu Steve Jobs, Pixar'ı kurtarsın diye George Lucas tarafından satıldığında Pixar'la ne yapacağını bilmiyordu. Ama uzun vadeli stratejik bir bakışla animasyonun gelecekte büyük bir endüstri olacağını fark etti ve sonunda Pixar tarihin en başarılı animasyon stüdyolarından biri oldu. Bir şirket düşünün, tüm kaynaklarını aniden tek bir yatırıma kanalize ederse risk alır. Ama bilinçli bir stratejiyle hareket ederse uzun vadede sürekliliğini sağlayabilir. Aynı prensip bireysel yaşamlarımız için de geçerlidir. Hayatımızı bir portföy gibi düşünmeliyiz. Zamana, yeteneklere, ilişkilere ve kaynaklara bilinçli bir stratejiyle yatırım yapmalıyız. Hayatınızı stratejik olarak planlamanın yedi adımı. Birinci adım, kendi başarı tanımınızı yapın. Başarı herkes için farklı bir anlam taşır. Kimisi için finansal güvence, kimisi için anlam dolu bir kariyer veya denge.
Breaking news.
Adamın biri başarı nedir diye sormuş. Bilge de başarı dün yaptığın işi bugün daha iyi yapmaktır demiş. Yani en iyi başarı kendinizi her gün biraz daha geliştirmek. İkinci adım, hayat amacınızı tanımlayın. Ne yapmak istiyorum sorusu yerine benim için en anlamlı olan nedir diye sorun. Oprah Winfrey başlangıçta sadece bir televizyon sunucusuydu. Ama hayat amacını insanlara ilham vermek olarak belirledi. Bugün dünyanın en etkili figürlerinden biri.
Üçüncü adım, uzun vadeli vizyonunuzu belirleyin. Hayatınızı beş, on veya yirmi yıl sonra nerede görmek istediğinizi hayal edin. Gelecekte hangi noktada olmak istiyorsanız, bu vizyonu belirlemek size uzun vadeli motivasyon sağlar. Zaman ve enerjinizi nasıl kullandığınızı değerlendirin. Bir haftanızı analiz edin. Gerçekten en önemli gördüğünüz alanlara yeterince zaman ayırıyor musunuz? Yoksa enerjinizi sizi ileri taşımayacak alanlara mı harcıyorsunuz? Çok başarılı iş insanlarından biri, gününün büyük bir kısmını toplantılara harcadığını fark edince, stratejik olarak zaman yönetimini değiştirerek önemli işlerine daha fazla odaklanmaya başladı. Bu değişiklik, uzun vadede şirketine büyük katkı sağladı. Rol model ve mentorlar edinin. Başarılı insanlardan öğrenmek stratejik bir hamledir. Kendi alanınızda öncü olan insanlarla etkileşim kurarak farklı bakış açıları geliştirebilirsiniz. Warren Buffett, genç yaşlardan itibaren kendine mentor olarak Benjamin Graham'ı seçti ve bu sayede yatırım dünyasında kendini geliştirdi. Altıncı adım, hayat portföyünüzü optimize edin. Zamanınızı, enerjinizi ve kaynaklarınızı doğru alanlara yönlendirin. Sizi ilerleten aktiviteleri belirleyin ve gereksiz yüklerden kurtulun. Bill Gates, kariyerinin başında tüm enerjisini Microsoft'un yazılım geliştirme sürecine yönlendirerek, pazarlama veya diğer operasyonları yetenekli insanlara devretti. Bu, şirketin büyümesini hızlandırdı. Sürekli değişimi ve esnekliği planlayın. Hayatta her şey değişir. Planlarınızı esnek tutarak değişime uyum sağlamayı öğrenin. Stratejik düşünme, aynı zamanda beklenmedik durumlara karşı hazırlıklı olmayı da gerektirir. Netflix, başlangıçta D V D kiralama şirketiyken, dijital yayıncılığa geçiş yaparak sektör lideri haline geldi. Eğer stratejik olarak değişime uyum sağlamasalardı, büyük ihtimalle yok olacaklardı. Sonuç olarak, hayatınızı stratejik düşünerek planlamak, sizi sadece bugünün kararlarına değil, uzun vadeli başarıya da taşır. Kendi hayatınızın C E O'su olmalısınız. Kararlarınız bilinçli, hedefleriniz net olursa, geleceğinizi şekillendirme gücünü elinizde tutabilirsiniz. Bir bilgeye sormuşlar, en iyi zaman ne zaman? Bilge cevap vermiş. En iyi zaman, bir şeyleri değiştirmek için harekete geçtiğin andır. Peki, siz hayatınızı stratejik düşünerek mi planlıyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşın. Ve tabii ki videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın.